Arkadaşlar bugün parlak petlerle devam ediyoruz. Benim ilk yeşillerim parlaktı ve parlak petlere devam ediyorum. Ben 10 tane pet bot aldım. Ve 9 tanesini açtım. 2 tane çamurcun, 3 tane dalmaçyalı, bir tane de gri falan çıktı. Ben diyorum ki dalmaçyalılardan dalmaçyalıları parlak yapabileceğim. Bir dalmaçyalı şu an 4. seviye. Hemen antrenmanı takıyorum. Maçlardan bir 4. seviye yaptım. Ve gördüğünüz gibi çok az yalanmış diyor. Ben şimdi reklam izleyip hemen atacağım. Seviye yaptım. Arkadaş bütün reklamları izledim ve 5. seviye olacak şimdi. Ya ne olur parlak olsun. Parlak olmazsa bile diğer iki dalmaçalımız daha var. Belki ona parlak olur. Hadi bakalım. Acı beni de inatçı biri yaptı. İnaçlı. Ya bu ne ya? Arkadaş gözümü kapatmıştım. Neyse devam edelim. Ben şu dalmaçalıyı 3. seviye yapacağım. Hı, tamam diyor. Bunu da reklam izleyip 3. seviye yapacağım. Sonra da 5. seviye yapacağım. Görüşürüz. 3. seviye yaptım dalmaçalımı. Bunu 5. seviye yapacağım. Beleş bu arada hiç elmasımı harcamadım. 3. seviye yaptım. Şimdi arkadaşlar sıkacağım. Sonra 5. seviye yapacağım. Umarım yani böyle parlak olur. Ne olur ya. Ama için parlak olması daha zormuş yani. Sürprizler yapabilirsiniz daha, daha zormuş. Böyle daha nadirmiş dalmaçyalı. Hadi hadi ne olur olsun. Ne olur ne olur ne olur. Parlak oldu, parlak oldu, parlak oldu. Hem de ta ikinci dalmaçyalı da arkadaşlar. Durun. Gerçekten dalmaçyalı parlak oldu. Dalmaçyalı parlak oldu. Ben bunu ne yapacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Ben şu an çok mutluyum. Ben bunu kendi hesabıma aktaracağım. Çünkü dalmaçyalı parlak oldum. Aktarayım. Bugünkü videomuz bu kadardı. O zaman da sevgiyle kalın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar bu arada ikinci parlak petimde dalmaçyalı ne kadar güzel ya. Aa, burası parlak petler serisi oldu. Parlak pet çıkartıyorum size. Önce yeşil arıyı çıkarttım. Şimdi parlak dalmaçyalı. Zaten çok istiyordum. Neyse bunu da kendi hesabımı biraz sonra atacağım. O zaman diyoruz böyle serilerin devamının gelmesi için 5 like atın. 5 like da böyle bu serinin devamı gelecek. Ama ne diyoruz? Sevgiyle kalın. Hoşçakalın. Bay bay.